Ben bir de bu şehir bitmeyen keder yine.
iki bin on sekiz yılında Özgür Ulusoy ve Ulaş Özer öncülüğünde kurulan İsimsiz Orkestra, dokuz Ocak Pazar günü Kadıköy Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde dinleyicilerle buluşacak.
Ayrı düştük bir şehirde.
Kurulduğu günden bu yana çalışmalarını Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde sürdüren orkestranın şefliğini iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yılları arasında Yeşim Madanoğlu üstlenmişti.
Meraklanma, mühim değil yalnızlık.
Yaylı ve nefesli sazların yanı sıra elektrik sazları da bünyesinde barındıran İsimsiz Orkestra, hem klasik hem de popüler müzik düzenlemelerinden oluşan geniş bir müzikal yelpazede çalışıyor.
Ben de gönül çektim eskiden, yandı hayatım.
dokuz Ocak'ta gerçekleşecek olan konserin repertuarı, klasik müzik eserlerinin yanı sıra tangolar ve türkü formunda eserlerden oluşuyor.
Gardiyandır zaman, tutsak eder.
Tüyleri ne parlak, kanatları ne geniş. Yiğit, yahşi bir kuş, bakışları uçurum.
bin dokuz yüz seksen dört yılında Güngör Dilmen'in Yıldız Kenter'in önerisiyle kaleme aldığı Ben Anadolu, on bir Ocak'ta Aydın Kültür Merkezi'nde, on iki Ocak'ta Muğla Herodat Kültür Merkezi'nde sahneye konuluyor.
Gökten bir haberci, bir, bir simge olmalı bu görkemli kuş. Ver bakayım bana elini. Ver, ver.
İngilizce, Almanca, Fransızca ve İtalyanca'ya da çevrilerek yurt dışında ve yurt içinde çeşitli topluluklar tarafından sahnelenen oyun, Yıldız Kenter'in canlandırmasıyla büyük ses getirmiş ve pek çok ödül almıştı.
Ha, Ankara'ya pazara gidiyorsun. <laughs> Kaldıysa yerinde Ankara pazar ola.
Oyunda on altı ayrı karakterle altı bin yıl geçmişi bulunan Anadolu'nun tanrıçalarının, sultanlarının, mitolojik karakterlerinin ve köylülerinin yaşam öyküleri Ayça Bingöl'ün yorumuyla vücut buluyor. İlki Ferit Edgü küratörlüğünde iki bin on birde Santral İstanbul'da gerçekleşen serginin devamı niteliğinde olan yirminci yüzyılın yirmi modern Türk sanatçısı sergisi, Kadıköy Belediyesi bünyesindeki Alan Kadıköy'de on beş Şubat'a kadar devam ediyor.
İstanbul Anadolu yakasında bugüne kadar düzenlenmiş en kapsamlı seçki olan sergide sanatseverler eserleri görmenin yanı sıra konuşma programları, rehberli turlar ve çocuklar için atölyelerinde dahil olduğu etkinliklere katılabilecekler. Sergi Abidin Dino, Adnan Çoker, Avni Arbaş, Burhan Doğançay, Fahrelnissa Zeid, Fikret Mualla, Komet, Mehmet Güleryüz, Mübin Orhon, Nejat Melih Devrim, Ömer Uluç ve Yüksel Arslan gibi büyük ustaların resimleriyle birlikte İlhan Koman, Koray Ariş ve Seyhun Topuz gibi Türkiye heykel sanatının dünyaya mal olmuş isimlerinin yapıtlarına ev sahipliği yapıyor. Farid Farjad Eserleri konseri on iki Ocak Çarşamba günü İzmir Nazım Hikmet Kültür Merkezi Konak Halk Sahnesi'nde gerçekleşecek. Baskıların İçinden Hüznün Sesi başlığını taşıyan konser, İranlı keman virtüözü Farid Farjad'ın ülkesinde yaşadığı baskılar sonucunda kemanıyla tüm dünyaya haykırdığı hüznü İzmirlilere iletmeye hedefliyor. Keman sanatçısı Ercan Köktürk tarafından düzenlenen bu konsere Evren Kalaycıoğlu piyanosuyla eşlik edecek.
İlk önce Güzel Sanat, Devlet Güzel Sanatlar Okulu'nun resim bölümüne girdim.
bin dokuz yüz altmışlardan bu yana seramik eserler üreten Candeğer Fürtun retrospektif sergisi İstanbul Beyoğlu'nda bulunan Arter'de devam ediyor.
Kili aldığım zaman kil çok bana yakın geldi. <clears throat> Seramiğe geçtim.
Sanatçının üretiminde sıklıkla referans verdiği kavramlardan biri olan kabuk kavramı etrafında kurgulanan sergi, Fürtun'un sanatında biçimsel ve düşünsel bir öneme sahip olan doğa ve beden temalarını odağına alıyor.
E, bütün şeyleri e, tanımak için Kimya Fakültesi'nde bir sene çalıştım.
Sergide sanatçının erken dönem soyut eserlerinden bin dokuz yüz seksenlerden itibaren somut bir dille üretmeye başladığı gövde serilerinin de yer aldığı yüzden fazla yapıtı yer alıyor. Sergi on yedi Nisan'a kadar ziyaret edilebilir.
Veriyordu. Biz de çok şey öğrendik. Sonra gene bir şey öğrenmediğimi anladım. <laughs> Onun üzerine e, şeye geçtim, fabrikaya geçtim.
Saat yirmi bir. Ne güzel şey hatırlamak seni.
Genco Erkal'ın Yaşamaya Dair oyunu on beş Ocak Cumartesi Ankara Yeni Mahalle Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde sahneye konuyor.
Bir kumaşın üstünde unutulmuş olan elin, saçlarında vakur yumuşaklığı, canımın içi İstanbul toprağının.
Genco Erkal, Nazım Hikmet'in ölümünün elli dördüncü yıl dönümü için uyarladığı ve yönettiği oyunda Tülay Günal'la birlikte sahne alıyor.
Ağrıdan sızıdan tutmaz elleri.
Ağırlıklı olarak Nazım Hikmet'in Bursa cezaevindeki yaşamını, eşi Piraye Hanım'a olan tutkusunu anlatan oyun, sürgün yılları ve vatan hasretine de odaklanıyor.
Öyle sonsuz ki deniz kıyıları. Hepimiz her gece yan yana uzanıp yaldızlı kumlara, yıldızlı suların türküsünü.
Piyano ve violensel eşliğinde sahnelenen oyunda birçok bestecinin Nazım'ın şiirlerinden uyarladığı şarkılar da seslendiriliyor.
Ağacıyım Gülhane Parkı'nda, ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında.
Hemen yapardım, olur biterdi.
Shakespeare'in Macbeth'inden Simge Günsan tarafından uyarlanan ve aktarılan tek kişilik oyun Macbeth Mutfak'ta İzmir'de sahne alıyor.
Sen lafla asıp kesmedesin.
Kadro P A projesi olan ve Burak Tamdoğan'ın yönettiği obje tiyatrosu niteliğindeki oyunda Macbeth hikayesinin mekanı mutfak, karakterleri ise mutfak eşyaları.
Şimdi burada birazcık karanlık olacak ama hiç hani harekete geçmeyin.
Macbeth Mutfak'ta on dört Ocak Cuma günü Mozart P S M'de İzmir seyircisiyle buluşmaya hazırlanıyor.
Zamanlama. Ben çok etkilendim.
İstanbul Filarmoni Derneği tarafından düzenlenen Manafzade Aile Piyano Konseri on beş Ocak Cumartesi günü All Saints Moda Kilisesi'nde gerçekleştirilecek.
Maestro İslam Manafov, piyanist besteci Abuzer Manafzade ve orkestra şefi besteci Turan Manafzade gibi müzisyenler yetiştiren aile, solo ve dört el olarak baroktan günümüze klasik eserlerin yanı sıra farklı tarzlarda düzenlenmiş halk ezgileri ve özgün bestelerden oluşan bir repertuarla dinleyici karşısında olacak. Akşamda Handel, Scarlatti, Debussy, Chopin, Manafzade eserlerinden Türkiye ve Azerbaycan ezgilerine dek izleyenlere geniş bir sanat yelpazesi sunulacak. Türkiye resim sanatının en önemli isimlerinden İbrahim Çallı'nın birçok kurum ve özel koleksiyonda yer alan seksen eseri, İzmir'deki Türk resminin bohem ve asi fırçası İbrahim Çallı isimli sergide bir araya toplandı. beş yıllık bir hazırlık süreci sonrasında hazırlanan ve bugüne değin gerçekleştirilmiş en kapsamlı İbrahim Çallı sergisi olarak nitelendirilen sergide, ressamın peyzajları, nü çalışmaları, portreleri ve çeşitli resim serileri yer alıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Atatürk Müzesi'nden getirilen Atatürk portresinin Çallı ile ilgili bazı objelerin ve dönemine ait yayımlanan imzalı kitapçıklar ve özel pulların da yer aldığı sergi on yedi Nisan'a kadar İzmir Folkart Galeri'de görülebilir.
Bilseydim böylesi bir alçaklığı anlatacak, onu kullanırdım.
Euripides tarafından kaleme alınan en güçlü antik Yunan tragedyalarından birisi olarak kabul edilen Medea, dünyaca ünlü Arnavut yönetmen Adonis Filippi'nin İzmir Devlet Tiyatrosu için yaptığı rejiyle on bir on beş Ocak tarihleri arasında Bornova Kültür Sanat Merkezi Bozkurt Kuruç sahnesinde İzmirlilerle buluşacak.
Hiç çocuğun olmasaydı affedebilirdim seni.
Medea, Doğu-Batı kültür karşıtlığı ve kadının toplumdaki yeri tartışmalarını detaylı bir şekilde ele alması bakımından tarihsel anlamda nirengi noktası olma özelliği taşımaktadır.
Güç, ihanet, intikam gibi güçlü duyguları barındıran oyun, gururlu ve incinmiş bir kadının dönüşümünü konu alıyor.
İktidarın aldığı kararlara Korint'te kalabilir. Yaşardın hala.